Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Değerli basın mensupları, DİSK'in birçok sendikasından bugün aramıza gelen değerli yöneticilerimiz, iş yerlerinde DİSK'in bayrağını onurla taşıyan, onurla yükselten işçi arkadaşlarımız ve DİSK Yönetim Kurulu üyelerimiz ve DİSK Genel Başkanımız bugün burada 25 Eylül'de İstanbul'da düzenleyeceğimiz Gelirde Adalet, Vergide Adalet, Ülkede Adalet mitingimizin duyurusu için buluştuk. Hep birlikte yeniden haykırıyoruz. Ülkede adalet istiyoruz.
Ülkede adalet istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Şimdi sözü DİSK Genel Başkanı
Ses yok. Ses yok.
Şimdi sözü DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na veriyoruz. İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, sevgili mücadele arkadaşlarımız, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün aynı zamanda burada bizlerle birlikte olan bütün yurttaşlarımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün bütün Türkiye'de yürüttüğümüz gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için yürüttüğümüz bir mücadele sürecinin içerisindeyiz. Hepimizin çok iyi bildiği ve birebir yaşadığı gibi Ülkenin içine girmiş olduğu bu ekonomik kriz, yüksek enflasyon karşısında yıllardır ücretlerimizin gerilediği, alım gücümüzün düştüğü bir sürecin içerisindeyiz. Her gün soframızdaki ekmeğin daha fazla küçüldüğü bir süreci yaşıyoruz. Ve biliyoruz ki bu işsizlik, bu yoksulluk, bu yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, bütün bunlar bir tesadüf değil. Yıllardır ülkeyi yöneten, 22 yıldır bu ülkeyi yöneten AKP iktidarının sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz. O nedenle DİSK olarak 2 yılı aşkın bir süredir gelirde adalet için, vergide adalet için iş yerlerinden başlayan, alanlarda, meydanlarda büyüyen bir mücadele sürecinin içerisindeyiz. Ürettiğimiz değerden payımızı almak istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Bu ülkede hepimizin çalışarak ürettiği toplam değeri hakça paylaşmak istiyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Asgari ücretin insanca yaşayacak düzeye yükseltilmesini istiyoruz. Emeklilerin 12.500 liraya mahkum edilmesini değil, insanca yaşayacak bir ücret ve sosyal haklara sahip olmasını istiyoruz. Gençlerimizin geleceğinin işsizlikle karartıldığı, gençlerimizin geleceksizleştirildiği bu düzeni değiştirmek istiyoruz. Kadınlar olarak toplumsal hayatın bütününde yaşadığımız bütün eşitsizlikleri, ayrımcılıkları ve kadına yönelik şiddetin son bulduğu bir ülke için mücadele ediyoruz. Ocak ayında aldığımız ücreti Nisan'da, Mayıs'ta, Temmuz'da da alabilmek için adaletli bir vergi sistemi istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi istiyoruz. Ve bütün bunların olabilmesi ve güvence altına alınabilmesi için sendikalaşmanın, sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Ve tüm haklarımızın güvencesi olacak gerçek bir demokrasi istiyoruz ve adalet istiyoruz. Gelirde adalet diyoruz, vergide adalet diyoruz, hepsinden önemlisi ülkede adalet diyoruz.
Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Gelirde, vergide, ülkede adalet.
Çünkü değerli arkadaşlar, biliyoruz ki adaletin olmadığı yerde ekmek olmaz. Adaletin olmadığı yerde demokrasi olmaz, barış olmaz. O nedenle DİSK olarak demokrasi işçinin ekmeğidir, adalet işçinin güvencesidir diyerek bu mücadele sürecini yürütüyoruz. İş yerlerinden başlayan bu mücadeleyi alanlara, meydanlara taşıdık. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Mersin'de büyük bir işçi buluşmasıyla bölgedeki bütün sınıf kardeşlerimizle bir araya geldik. Yarın İzmir'de olacağız. Yarın İzmir'de Ege bölgesindeki bütün örgütlü iş yerlerindeki diskli işçiler, sendikalı sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizle birlikte sesimizi, soluğumuzu büyüteceğiz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü, 25 Eylül çarşamba günü de saat 15'te İstanbul Saraçhane Meydanı'nda büyük işçi buluşması yapacağız. Ve bugün buradan İstanbul'daki bütün işçi arkadaşlarımızı iş yerlerinde, atölyelerde, belediyelerde, hastanelerde, okullarda, AVM'lerde, plazalarda, fabrikalarda, tezgah boylarında çalışan, emeğine ekmeğine sahip çıkan herkesi 25 Eylül çarşamba günü saat 15'te Saraçhane Meydanı'nda toplanmaya çağırıyoruz. Biz emeğimize, ekmeğimize sahip çıkmak için, memlekete sahip çıkmak için bu yürüyüşü büyütmeye kararlıyız. Ve biliyoruz ki bu yaşadığımız tablo bir kader değil. Bu yaşadığımız kara tabloyu değiştirmek mümkün ve bu kara tabloyu değiştirmek için, yani ürettiğimiz değerden hakça payımızı almak için, eşitlik için, adalet için, barış ve kardeşlik için, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'si için hep birlikte yan yana omuz omuza mücadeleyi büyüteceğiz. Hepimizin yolu açık olsun. Hepimize kolay gelsin sevgili arkadaşlar.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Şimdi Beşiktaş'ta 25 Eylül Çarşamba günü Saraçhane'de yapacağımız büyük işçi buluşmasına çağrı bildirilerimizi dağıtacağız ve buradan tekrar bütün İstanbul halkını, tüm yurttaşlarımızı bu politikalardan mağdurum diyen herkesi çarşamba günü saat 15'te Saraçhane Meydanı'nda buluşmaya çağırıyoruz. Hep birlikte yan yana omuz omuza mücadeleyi büyüteceğiz. Sağ olun, var olun, yolumuz açık olsun. Hepimize kolay gelsin.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Adalet istiyoruz. Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Ürettiğimiz, yarattığımız diyor. Ülkede adalet istiyoruz. Böyle adaletsiz bir vergi sistemi dünya üzerinde sadece Türkiye'de var. Az kazananın bütün vergiyi üstlendiği, çok kazananın zenginin vergi ödemediği bir ülke haline geldik.
Türkiye'miz gitti, eski Türkiye yok.
Evet.
Yabancıları doldurdular, ekmek paramız yok, ekmek paramız. Bak dileniyoruz ya. Hastaneden geldim, açım, bak şimdi bir simit oradan aldım. Yazık günah değil miyim bana?
Canım annem.
Hayır, her yeri doldurdu.